Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle in, e, çekiliş yapıyoruz. Çekilişimiz banner'la intro. Banner'ı yapmadım ama intro yaptım. Banner'ı da kazananı yapacağım. Yok. İki tane kişi olacak. Birisine banner, birisine intro. Intromuz şu. Evet, farkındayım, çok da iyi olmadı ama bir tane yapmıştım. Onu bozdum yanlışlıkla. O yüzden bununla idare edeceğim. İş, çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: kanala abone olup videoyu beğenip yoruma katılıyorum. Skype isminizi ve Skype adresini yazarsanız katılmış olacaksınız. Altına da yorum atmış olacağım katıldı diye. Ee, zaten videonun altında açıklama kısmında da olacaktır e, katılma işleminiz. Ben bu kadar. Kazanana şimdiden tebrik ediyorum.